Bütün bu soruşturmalar dalgası bugün daha da genişledi, daha da büyüdü ve bir tsunami'ye dönüştü. Yani büyük bir dalgaya dönüştü. Neden oldu bu? Çünkü beklenen bir basın toplantısı vardı. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bugün bir basın toplantısı yapacağı ve kendisiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın asıl turbun büyüğü heybede sözlerine bir cevap vereceği söyleniyordu. Nitekim hakikaten de o basın toplantısı yapıldı ve birçok kanal da haklı olarak bunu başından sonuna canlı yayınladı. İki nedenle. Bir kere çünkü bu bir haberdir ve gazetecilik suç değildir. Hani biz birçok şeyi canlı yayınlıyoruz. Buradan bir manşet çıkacak. İkincisi, yayınlamasak izleyicimiz zaten bize çok kızardı ve reyting kaybederdik. İşimizi iyi yapmakla yükümlüyüz. Hem kendi çalıştığımız kuruma ve izleyicimize karşı hem de vatandaşa, topluma ve sadakatimizin olduğu mesleğimize karşı. Biz de yayınladık bütün kanallar gibi ve Ekrem Bey Turbun Büyüğü başlığı altında bazı belgeler paylaştı ve kendisiyle ilgili açılmış olan ta Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren bütün soruşturma dosyalarının içerisinden ortak bir kesişim noktası bulduklarını, yani meseleyi anlamaya çalışırken, araştırırken bir şeyin bütün dosyalarda ortak olduğunu fark ettiklerini söyledi. O şey bir kişi, bir bilirkişi, bir bilirkişi. O bilirkişinin adını ifade etmek şu anda suç, soruşturmaya tabi. O yüzden biz kendisinden Satılmış Bey olarak bahsedeceğiz ya da SC olarak bahsedeceğiz. Çünkü İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu toplantı biter bitmez 8 dakika içinde jet bir soruşturma açtı. Ve o soruşturmanın kapsamında hem İmamoğlu var hem de bu basın toplantısını ve bu iddiaları canlı yayınlayan, haberleştiren, bununla ilgili tweet atan, sosyal medyada paylaşım yapan herkes var. Herkes. Herkes. Yani Cumhuriyet Başsavcılığı'nın, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma notu çok açık. Çok açık. Şimdi İmamoğlu diyor ki, özetle bunu birçok yerde dinlemişsinizdir ama isterseniz bir kere de ben anlatayım. İmamoğlu diyor ki bu kişi, satılmış ve bilir kişi, bütün dosyalarda bilirkişi olarak var. Yani Beylikdüzü Belediyesi'ndeki ihale dosyasında var, Ahmak davasında var. Hatta 2010'dan önceki, yani seçimle el değiştirmeden önce İstanbul Belediyesi, ondan önceki yıllardaki yolsuzlukla ilgili, kamu zararları ile ilgili soruşturma dosyalarında AKP'li isimleri temizleyen bir bilirkişi raporu yazan kişi olarak var. Esenyurt soruşturması kapsamında var. Aklınıza gelen her dosyada bu beyefendinin ismi var.
Gene bir başka tesadüften bahsediyor Ekrem İmamoğlu. Bu bir tesadüf mü diye soruyor. Bu bir tesadüf mü diye soruyor. Ve diyor ki Ekrem İmamoğlu, acaba diyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının bir dönem Çerkezköy'de hakim olarak görev yaptığı dönemde bu beyefendi de orada mıydı? Oradan bir tanışıklıkları falan mı var diye soruyor. Ekrem İmamoğlu'ndan alıntılayarak söylüyorum. Bu basın toplantısı bittiği an hemen Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma notu yayınladı. Soruşturma notunu aynen okuyorum size, kapsamını hepimiz anlayalım diye. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında bugün düzenlediği basın toplantısında Cumhuriyet Başsavcılığımızca yürütülen bir kısım soruşturmalarla kamu davalarında görevli bilir kişilerden biri olan şahsı soruşturma şüphelileri lehine sonuç doğuracak karar verilmesi amacıyla alenen hedef göstermek suretiyle ayrıca bu amaçla ismini de açıklayarak yargı görevi yapanı etkilemeye teşebbüs ettiği tespit edildiğinden Türk Ceza Kanunu'nun 277. ve 288. maddeleri uyarınca reysen soruşturma başlatılmıştır. Ayrıca yazılı ve görsel medyada bu yönde söylemlerde bulunanlar için gerekli tespitin yapılarak soruşturma başlatılması için İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne de talimat verilmiştir. Kamuoyunun bilgisine duyurulur İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Gördüğünüz gibi böyle bir soruşturma dalgası artık bir soruşturma fırtınasına dönüşmüş vaziyette. Bir soruşturma fırtınasına dönüşmüş vaziyette ve İmamoğlu da bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Kendisiyle ilgili bu jet soruşturma haberi gündeme düştükten sonra ve anında bu arada meslektaşlarımıza soruşturmalar gelmeye başladı. Sözcü TV muhabiri arkadaşımız da ifadeye davet edildi. Hemen basın toplantısının ardından ve şöyle yazdı Ekrem İmamoğlu: Bize yapılan her hukuksuzluğu, her adaletsizliği Türk milletiyle paylaşacağız. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz ama hakkımızı da yedirmeyeceğiz. Daha konuşmam bitmeden hakkımda soruşturma başlatılıyor. Bu haksız müdahalelere cevap vermek, adil yargılamayı etkilemek değil, tam tersine hukukun bağımsızlığını savunmaktır. Belgelerle açıkladığım hukuksuz işlerle ilgili de jet hızıyla soruşturma bekliyorum. Bu hukuksuz iş ve işlemleri haber yapan basın kuruluşları ve paylaşan vatandaşlar hakkında soruşturma açmakta sansürün dik alasıdır. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır diye yazdı Ekrem İmamoğlu. Aynı dakikalarda Mansur Yavaş da bir tweet paylaştı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bilirkişi hakkındaki açıklamalarını bir hukukçu olarak ülkem adına derin bir üzüntüyle takip ettim. Hukuk, kişilere göre değil, evrensel ilkelere ve kurallara göre işletilmelidir. Hukuk, özel atamalara değil, liyakate dayalı bir anlayışla yürütülmelidir. Bu temel prensiplerin dışına çıkan her uygulama sadece bireylerin değil, toplumsal adalet duygusunun da zedelenmesine yol açar. Sayın Ekrem İmamoğlu'na her açıklamasının ardından soruşturma açılması yalnızca demokratik değerlerimize değil, ifade özgürlüğünün temeline de ağır bir darbedir. Eleştiri birine hedef göstermek değil, aksine demokratik bir toplumun vazgeçilmez yapı taşıdır. Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik her türlü hukuksuzluğun karşısında olacağımızı ve adaletin yanında durmaya devam edeceğimizi bir kez daha güçlü bir şekilde vurgulamak isterim diyor Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu bu basın toplantısının ardından olağanüstü bir toplantı için Ankara'ya hareket etti. CHP Genel Merkezi'nde Genel Başkan Özgür Özel'le bir araya geldiler. Çünkü yarın grup konuşmaları var. Meclis açıldı nihayet ve grup konuşmaları her salı olduğu gibi gerçekleşecek. Önce Bahçeli'yi dinleyeceğiz, Devlet Bahçeli'yi sabah saatlerinde. Sonra DEM Parti eş genel başkanları konuşacaklar. Arkasından da saat 13.30'da Özgür Özel kürsüde olacak. Büyük ihtimalle belki de Ekrem İmamoğlu da o grup toplantısını izliyor olabilir. Ve Özgür Özel'in artık daha sert, daha stratejik, daha açık bir ifadeyle CHP'nin yol haritasını paylaşacağı bilgileri geliyor. Bu arada bu beyefendiye, yani Ekrem İmamoğlu'nun ortak bir kesişim kişisi olarak ifade ettiği ve bütün belgeleriyle ve bütün iddialarıyla basın toplantısı boyunca anlattığı bu kişiye Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Pehlivan ulaştı. Kutluyorum kendisini. Çok önemli bir habercilik. Yani herkesin konuştuğu kişiye Barış Pehlivan ulaştı ve kendisine sormuş. Yani herhalde haberin linkini göndermiştim diye düşünüyorum. Göndermediysem de Efe'den rica edeyim. Cumhuriyet Gazetesi'nin internet sitesinde haber var. Bu kişi çünkü aynı zamanda aslında bir hukukçu da değil. Daha önce bir mali müşavir. Arkasından hukuk formasyonu alıyor mu almıyor mu emin değilim. Şimdi Efe bulur zaten Cumhuriyet Gazetesi'nden hemen ekrana getirir. Demiş ki ben iddiaları reddediyorum, böyle bir şey yok. Ben sadece işimi yapıyorum. Sadece CHP'li belediyelerle ilgili olarak bilirkişi raporları yazmıyorum. AK Partili belediyelerle ilgili olarak da bilirkişi raporları yazıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun da bu açıklamalarını işte efendim kabul edilemez bir sorumsuzluk örneği olarak görüyorum demiş.
Bu kabul edilemez bir sorumsuzluk örneği diyen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, o da aynı fikirde. Peki beyefendinin kendisi ne demiş? Yargı önünde hesap verecek demiş Hamza Dağ. İBB Başkanı yargı önünde hesap verecek. Sadece o değil diyor Hamza Dağ. Hamza Dağ bu arada AK Parti tanıtımdan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. Şöyle söylüyor. Yargı sürecinde tarafsız ve bağımsız kalması gereken bir bilirkişinin İBB Başkanı tarafından kamuoyu önünde hesaplaşmaların parçası haline getirilmesi kabul edilemez bir sorumsuzluk örneğidir. Bu tutum hem adaletin tarafsızlığını zedelemiş hem de yargı üzerinde baskı kurma girişimini açıkça ortaya koymuştur. Yapılan basın toplantısında ısmarlama sorularla hukuksuzluğun normalleştirilmesi, ardından bir gazetecinin hedef gösterilen bilirkişiyi gizlice ses kaydını alıp, Barış Pehlivan'ın bu haberine de sinirlenmişler. Bunu kamuoyuna servis etmesi, gazetecilik meslek ilkelerinin çiğnenmesinin yanı sıra tam bir hukuksuzluktur. Fondaş medyanın siyasi ajandalara hizmet ederek bu tür etik dışı yöntemleri savunması kirli bir düzenin göstergesi olmuştur. Hukuk önünde hesap vermekten korkanlar adalet mekanizmasını baskı altına almayı kendilerine bir yol bellemiştir. Hedef göstermelerle, gizli planlarla ve medya manipülasyonlarıyla kimse adaletten kaçamayacak. Her tür algı ve manipülasyona rağmen adalet yerini bulacaktır. Bu kirli düzenin bir parçası olan herkes yargı önünde hesap verecektir diyor. Hamza Dağ'ın tweetini ekrana getirdim az önce. Bu da Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Pehlivan'ın haberi. Diyor ki Satılmış Bey, yalan konuşuyorsunuz. Ben sadece CHP davalarında değil, AK Parti MHP belediyelerinde de bilirkişilik yaptım. Beni kimse bağlamaz, kusura bakmayın. Hiçbir işbirliği yaptığım savcıyla da istişarem olmaz. Siz normalde muhasebe görevlisisiniz değil mi diye soruyor Barış. Yani muhasebe kökenli memuriyet hayatımdan fonksiyonunu da yaptım, ihalelere de katıldım. Evet, muhasebecilik de yaptım. Ben çok eski olduğum için 70 yılından beri de ticari hayatın içinde de bulundum. Muhasebecilik de yaptım demiş. Ben tabii Barış'ın bu haberi yayınlamadan önce bu kişiden izin alıp almadığını ya da onun bilgisi dahilinde bu kaydı yapıp yapmadığını bilemem. Ama benim tanıdığım Barış normal koşullarda gazeteci olduğunu ifade etmiştir. Kendisine yayınlanmak üzere bu soruları sorduğunu da söylemiştir. Ama buna rağmen anlaşılan Barış Pehlivan'la ilgili de bir süreç başlayabilir. Yakında Barış Pehlivan tutuklansın etiketini görebiliriz. Bu habere hemen jet hızıyla bir engelleme gelebilir. Bu haberle ilgili bu haberi yapan basın kuruluşuna, bu haberden söz eden herkese yeni soruşturmalar açılabilir. Nitekim Sayın Hamza Dağ da tweetinde tam olarak da bunu söylemiş. Böyle bir şey olamaz demiş. Hamza Dağ, bu mu Hamza Dağ'ın tweet'i? Bu ekrandaki Hamza Dağ'ın tweet'i mi? Yok değil. Evet, demin okudum zaten. Şimdi böyle bir iklime geldik gördüğünüz üzere. Böyle bir iklime geldik ve yarın Özgür Özel CHP grubunda bakalım Nasıl bir açıklama yapacak? Bugün Ekrem İmamoğlu ile beraber ne konuşacaklar ve nasıl bir yol haritası belirlenecek? Kimileri diyor ki bir an evvel muhalefet Cumhurbaşkanı adayını açıklamalı. Kimileri diyor ki iktidarın bu oyuna gelmemeli. Ama şu bir başarı olarak karşımızda. İktidar devletin bütün imkanlarını kullanan olağanüstü bir güç odağı olarak muhalefet masasındaki bütün siyasi partilere tırnak içinde siyasi polemikler, karışıklıklar yaratmakta olağanüstü başarı elde etti. Hakeza bunu kutuplaşmış ve kutuplaştırılmış bir medya üzerinden kimsenin kimseden haberdar olmadığı, kimsenin kimseyi dinlemediği ve duymadığı bir iklim yaratarak da başardı. Zaten bu iklimin dışında bir şeyler yapmaya çalışanlar en çok öfkeyi çekenler. Ben mesela her zaman merkeze inanan bir gazeteciyim ve hala da merkeze inanıyorum. O nedenle de ben biliyorum ki beni AK Partili birçok kişi izliyor. %100 biliyorum. MHP'li birçok kişi de izliyor. Ama en çok buna sinirleniyorlar. Onlar istiyorlar ki kutuplaşma derinleşsin, gazeteciler çıldırıp akıllarını yitirip ondan sonra küfretsinler, bağırsınlar, çağırsınlar. Bizi buralara, bu noktalara getirmek için sürekli olarak provokasyon, sürekli olarak troller üzerinden hakaret, tehdit. Ben hayatım boyunca hiç duymadığım tehditleri, hayatım boyunca hiç görmediğim videoları, bana gönderilen videoları bir bilseniz. Yani böyle bir iğrençliği ben bütün ömrüm boyunca hiç maruz kalmamıştım. Sadece ben değil, bütün meslektaşlarım için geçerli ve bakalım Barış Pehlivan'ın başına ne gelecek, takip edelim. Ve o zaman anlarsınız zaten nasıl bir iklimde olduğumuzu. Ama işte buradan bir çıkış var mı Türkiye için? Buradan bir çıkış var mı? Yani yeniden makule, yeniden tırnak içinde merkeze, yeniden bir tık da olsa normale dönebilir miyiz diye minicik umutlandığımız anda şak, yeni bir soruşturma, yeni bir dosya, yeni bir kavuşturma. Gülben Ergen de ifadeye çağrıldı. O da bu dalgadan nasibini aldı. Onunki İmamoğlu ve diğer şeylerle ilgili değil ama savcılıktan evime attığım bir tweet sebebiyle ifade vermeye gitmem için belge gelmiş. Konu ne bilin bakalım. 2 yaşında istismardan hastanede can veren Sıla bebek. Bununla ilgili olarak hakkımda şikayet varmış. Keşke ömrümden ömür verebilseydim 2 yaşındaki minik meleğe. Gideceğim tabii ki savcılığa diyor Gülben Ergen. Paylaşımını da göstereyim şu. İnsan suretinde yaratıklar Sıla'ya nasıl kıydınız? Bebek o bebek, süt kokan bebek, altı bezli bebek, sesi çıkmayan bebek. Ne? Bunun nasıl yani?
Vatandaş şikayetçi oluyor. Benim de başıma geldi. Bu son ayağıma kelepçe takılan iddiadan önce gene basın savcılığı tarafından hakkımda bir soruşturma başlatılmıştı. İfadeye davet edildim. Yine Beykoz'daki emniyet görevlisi arkadaşlar tarafından. Kalktım kendim, arabama bindim, gittim. İfademi verdim. Gene beni o gece misafir eden, nezarethaneye koyan Vatan Emniyet'in güvenlik şubesinde verdim ifademi. İmam Hatiplere hakaret ettiğim gerekçesiyle Muhammed Yiğit isimli bir vatandaş beni şikayet ediyor. Bir yayınımın içerisinden, tıpkı bu son soruşturmada olduğu gibi. Ama şikayeti öyle bir yazmış ki sanki bir hukukçu gibi kendisi ya da bir avukat gibi ve benim halkı kin ve nefrete yönlendirdiğim gerekçesiyle kovuşturmaya uğramamı talep ediyor. Ben yayında tam tersini anlatıyorum. Diyorum ki İmam Hatip'teki öğrenci kardeşlerimiz bile bu şiddet ikliminden şikayetçi. Gidin konuşun Önder İmam Hatipler Derneği'yle, nasıl bir gasp çetesi var o okullarda, nasıl yağma çetesi var, ne kadar korkuyor çocuklar. Bu reva mı diyorum? Reva mı diyorum? O diyor ki bu kadın İmam Hatiplere hakaret etti. Neyse, ben tabii bir bilirkişi raporu hazırlanmış. Bilirkişi raporunda bu davayla ilgili fotoğraflar var, ekran görüntüleri çekilmiş. Bir deşifre yapılmış sadece o bölümle ilgili olarak filan. Ben de bölümün tamamının deşifresini sundum. Polis ifademe başvurdu. Ben de ifademi verdim ve dosya ne oldu en son bilmiyorum. O dosya açık mı, kapandı mı, takipsizlik mi verdi? İnanın bir bilgim de yok yani. Şimdi bu tweet'i de yine bir vatandaş şikayet ediyor. Her bir vatandaştan birer muhbir yarattılar. Vatandaş şikayet ediyor. Nesini şikayet ediyor? Arkadaşlar beraber okuyalım. Gülben Ergen'in ekrandaki tweet'i. İnsan suretinde yaratıklar. Sıla'ya nasıl kıydınız? Bebek o bebek, süt kokan bebek, altı bezli bebek, sesi çıkmayan bebek. Evet, ne? Ya ne? Ve böylece şimdi de Gülben Ergen hedef gösterilmiş oldu ve yakında o da gidecek ve bu paylaşımı nedeniyle, Sıla Bebek'le ilgili paylaşımı nedeniyle bir ifade verecek savcılığa. Böyle bir iklimdeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi toparlayacak olursak Ekrem İmamoğlu ile ilgili süreç devam ediyor. Bugün yaptığı basın toplantısından sonra bir hafta içerisinde ikinci jet soruşturmaya uğradı. Bu soruşturma kapsamında da kendisinin cuma günü, bu cuma günü, bu son dakika gelişmesini verelim. Bu cuma günü saat 9'da savcıya ifade vereceği bilgisi bize ulaştı. İmamoğlu bu cuma saat 9'da savcıya ifade verecek. Şuraya yazayım.
Son dakika. İmamoğlu bu cuma saat 9'da savcıya ifade verecek. Hah. Şöyle. Evet. İmamoğlu bu cuma saat 9'da savcıya ifade verecek. Bakalım o gün ne olacak? Sabah saatlerinde benim Sözcü TV yayınım var. Bakalım o şeyden, ifadeden ne çıkacak? Ne çıkacak? Ve böylece göreceğiz. Yani çok çok ilginç günlerdeyiz. Ben de uzun süreceğini düşünüyorum bu gerginliğin. Yani hakikaten nasıl olacak bu? Bilmiyorum. Hani bilmiyorum ve adalet herkese lazım diyeyim son olarak, yani bu konuyla ilgili olarak. Çünkü devran döner, neler olur, halkımız birdenbire tercihlerini değiştirir, değil mi? Olabilir böyle şeyler. Onun için bilemiyorum yani. Bilemiyorum. Bir kez daha bunları da hatırlatalım.